Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir yayınla birlikteyiz. Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. A B D Başkanı Donald Trump Hamas anlaşmak istemedi, avlanacak dedi. A B D Başkanı Donald Trump, Gazze'de devam eden çatışmalarla ilgili yaptığı açıklamada Hamas'ın ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması konusunda anlaşma yapmak istemediğini belirterek Hamas artık avlanacak dedi. İsrail Başbakanı Netanyahu ise Hamas'a son vereceğiz diyerek daha çok daha çok kan döküleceğini gösterdi, söyledi. A B D Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, Perşembe günü A B D'nin Gazze ile ilgili devam eden ateşkes görüşmelerini erken sonlandırdığını ve Doha'daki müzakere ekibinin danışmanı, danışma amaçlı geri çağırdığını duyurmuştu. Bu gelişmenin ardından Trump, İsrail ile Hamas arasındaki ateşkes müzakerelerine ilişkin kritik açıklamalarda bulundu. İsrail'in işi bitirmesi gerekiyor dedi Donald Trump, Gazze'de Hamas için. Trump, Gazze müzakerelerinden çekildik ve bu talihsiz bir durum. Hamas'ın herhangi bir anlaşmaya varmak gibi bir niyeti yok ve Hamas'ın artık Hamas artık avlanacak, yani bitirilecek. İsrail'in işi bitirmesi gerekiyor dedi. Bu da Trump'ın İsrail'e onay verdiğini gösteriyor Hamas'ın bitirilmesi için. Netanyahu başka seçenekleri değerlendiriyoruz dedi. Netanyahu ise ateşkes görüşmeleriyle ilgili Hamas rehinelerin serbest bırakılması anlaşmasının önünde engel, Amerikalı müttefiklerimizle birlikte rehinelerimizi ülkelerine geri getirmek, Hamas'ı sona erdirmek için başka seçenekleri değerlendiriyoruz ifadelerini kullandı. Hamas ateşkes taslağına yanıt vermişti. Hamas dün İsrail esir takası ve Gazze, Gazze'de ateşkes için arabulucuların sunduğu taslağa ilişkin yanıtını ilettiğini bildirmişti. İsrail Başbakanlık Ofisi yaptığı yazılı açıklamada arabulucular yoluyla Hamas'ın yanıtının Tel Aviv'e ulaştığını ve değerlendirildiğini açıklamıştı. İsrail müzakere heyetinin Hamas'ın taslağını, taslağı yanıtını değerlendirmek üzere geri çağırdığını ifade etmişti. A B D heyeti geri çağrılmıştı. Witkoff, Hamas'ın ateşkes konusunda isteksiz olduğunu iddia ederek Katar'ın başkenti Doha'da ateşkes görüşmelerini yürüten ekibini danışma amacıyla geri çağırma kararı aldıklarını kaydetmişti. Hamas, Witkoff'un Hamas'a yönelik olumsuz açıklamalarından şaşkınlık duyduklarını belirterek kalıcı bir ateşkese, ateşkese, var, ateşkese varılması ve engellerin aşılmasına katkıda bulunacak şekilde müzakerelere katılım ve bu sürecin tamamlanması konusunda kararlı ve istekli olduklarını vurgulamıştı. Trump'ın açıklamalarından ve Netanyahu'nun açıklamalarından yedi Ekim Hamas'ın yaptığı, İsrail'le yaptığı, İsrail'e yaptığı <clears throat> eylemin, yani her ne kadar e, Mossad'ın bilgisi dahilinde olmadığı söylense de bu açıklamalarla aslında planlı bir e, projenin olduğu belli olmuş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ederim.